Bir daha bekliyoruz. Mutlaka. Sağ olun, var olun.
Uzun parkurda burada genel klasman birinciliğini aldım. Ankara'da ilk defa yapılıyor bu organizasyon Granfondo olarak. Anıtkabir'de başladık. Hemen dibinde. Tekrar Anıtkabir'de bitirdik. 93 kilometrelik bir parkurdu. Biraz tabii sıcak etkiledi. Biraz da rakım etkiledi. Deniz seviyesinden geldiğim için. Onun haricinde yarışa başladık. Bir iki kişilik birkaç grubumuz oldu ilk rampada. O iki kişilik grupla, yani arkadaşımla diyeyim, iki kişi olarak yarışın sonuna kadar beraber gittik. Sonrasında onun tabii biraz gücü düşünce ben kendi tempom biraz daha oturunca tek solo bir şekilde finish'e kadar geldim. Çok güzel bir organizasyon. Katılım da güzeldi.
Güzel bir organizasyondu. Bütün hakem ve polis arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Güzel bir kaçış grubunda yer aldık. Arkadaşlarımla beraber güzel dereceler elde ettik. Güzel bir organizasyondu.
Çok güzel bir organizasyondu. Bu güzel organizasyonda yer almak benim için onur verici. Bir sen adına yarıştım. Genel klasmanda birinciliği aldım. Çok mutluyum. Herkese teşekkür ederim.
Yarışım bu. İzmir'le başladım. Orada ikincilik oldu. İkinci yarışım Bodrum. İnsanlara gösterebilmemiz çok güzel bizim için. Biz her zaman bu hayatın içindeyiz, olmaya da devam edeceğiz.
Süpersiniz. Uzun parkur. Ve günün kazananı Gökhan Uzuntaş.
Ödüllerden podyumumuzda yerimiz kalmadı gerçekten. En özeli de, hepsi özel tabii ki ama PTT'nin bugüne özel Bediran Çağdaş Şimşek'i de tebrik ediyoruz. Madalyasını kendine ulaştıracağız. Sağ olun, var olun dostlar. Tebrikler. Birinci Sevcan Alper.
Temsili. Tamamdır o zaman. Ödüllerini vermek üzere Ankara. Şöyle hep birlikte fotoğraf karemizi alarak sporcularımıza bir alkış gelsin dostlar. Tebrikler. Teşekkür ediyoruz. ATO Başkan Yardımcımıza da tekrar teşekkür ediyoruz. Şu anda bizlerle birlikte olan Avrupa Birliği kulvarda, kadınlarda birinciliğimiz için geliyor dostlar.